Hep aynı sözler bizde, hep aynı yüzler bizde, vakti yok, aşkın vakti yok. Sürekli aynı tekrar, cesaret bulmuş ancak hakkı yok, aşkın hakkı yok. Geceyi bırak, bana gündüzü göster, ışığı kapat. Bizi ay görmek ister. Hadi coştum ben, sana koştum ben de. Neredesin? Neredesin söyle. Aynı düştün hep, ilk gülüştün sen de. Neredesin? Neredesin söyle. Neredesin? Neredesin söyle.
Yorulmuş yağmurlarla döndüğünde bize hiçbir fayda yok. Aşka fayda yok.
Dizilmiş yıldızlarda işaret buldum sanma, şansı yok. Aşkın şansı yok. Geceyi bırak, bana gündüzü göster, ışığı kapat. Bizi ay görmek ister. Hadi coştum ben, sana koştum ben de. Neredesin? Neredesin söyle. Aynı düştün hep, ilk gülüştün sen de. Neredesin? Neredesin söyle. Neredesin? Neredesin söyle. Neredesin? Neredesin söyle. Hep aynı sözler bizde, hep aynı yüzler bizde, vakti yok, aşkın vakti yok.